Emrah Bayildiran yazılı bir şey bulursam dünyanın en mutlu insanı olacağım. Senior Emrah.
Emrah.
Yeah.
Okay.
Soy horrible. En español creo que es más difícil para ti. ¿Cenas en casa o no?
No, no, no.
A divertirte.
Evden ayrılalı yaklaşık olarak bir 10 dakika oldu. Sarria istasyonuna geldim. Son gece kalacağım oteli buldum. Ara sokakta. Ama ara sokak bile olsa burada otellerin fiyatlarına inanamazsınız. İşte bu. Tamam, süper. Evet. Hani bir laf vardır ya. Geldim, gördüm, gidiyorum diye.
Salida.
Emrah Bayildiran yazılı bir şey bulursam dünyanın en mutlu insanı olacağım.
Help us to protect you. Watch your luggage.
Senior Emrah.
Emrah.
Yeah.
Okay. Oh.
Bu güzel evde 3 haftam geçti. Boşalttım odayı. Bana hediye vermişlerdi. Merhaba. Eve az önce girdim ve bu güzel hediyeyle <laughs> karşılaştım. Pilar almış. Çok da güzel bir not bırakmış. Hayatta en iyi şeylerin benim olmamı istiyor. Deseo que Pilar diyor. <laughs> Şu an gayet memnunum. Çok mutluyum ya. Bugün böyle berbat bir gün olmasına rağmen ben de yarın onlara kendi hediyemi vereceğim. İstanbul'dan magnetler almıştım. Evet. Vay be. Bir şeyin sonuna gel. Bak, bunu unutmayacağım. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Bana hediye vermişlerdi. Ben de bir not bıraktım ve bunları paylaşacağım. Bir gül kurutmuştum. Querido Pilar, Leticia y Bruno, estoy muy feliz con ser tu familia gibi. Onlarla beraber olduğumun ne kadar güzel olduğunu anlatan bir şey. Telefon numaramı bıraktım. Dışarısı böyleydi.
Son derece bakın orada havuz var. Zenginlerin yaşadığı bir semt. Gayet güzeldi. Şimdi evden çıkıyorum. Planlarım var. O yüzden yapacak bir şey yok. Son gecem. O kadar olsun. Bakalım son kez bir şeyler var mı? Evet, unuttuğumuz bir şey var mı? Her zamanki gibi bir şey unuttuk gene. Bunu hemen depeyim şuraya. Evde kimse yok gibi. Burası mutfak. Hediyelerimi buraya bıraktım. Ama bir soralım bakalım. Pilar.
Hola.
Hola.
Buenos días.
Say buenos dias.
Oh, estoy horrible.
Arriba. Tengo una regola.
Ay, qué bonito, gracias.
İstanbul. Galata Torre.
Sí.
Sultanahmet Mezquita.
Ah, ya.
Este es tuyo.
Ay, gracias. Muchas gracias.
Mi family. Gracias.
¿Te vas hoy?
Este es.
¿Hoy te vas ya o mañana?
Pero este es mi última día.
Sí,
Queda con mis amigos.
sí. Pero te vas mañana, mañana.
Mañana, ya.
¿A qué hora?
A las 7.
¿A las de la mañana?
A las 6, 7 de la mañana.
Vale, vale. Estupendo.
Gracias por todo.
Vale. <laughs> El libro es en inglés. El libro de Barcelona es en inglés.
Ah.
Porque en español creo que es más difícil para ti el libro en español, en España.
Ah. Ah,
Y es English, en inglés, para que leas en inglés.
yo entiendo. No problema.
¿No?
Muchas gracias.
Pues, vale.
Muchas gracias. Nos vemos.
A ti muchas gracias. ¿Cenas en casa o no?
No, no, no.
A divertirte.
Divertite. Último día.
Muy bien, muy bien. Adiós.
Adios.
Aa, Yavas. Yavas, yavas.
Ah, vale.
Nos vemos.
Vale, vale, vale.
Hasta luego.
Hasta luego. Adiós.
Adios.
Hola, buenas, soy de Forex. Vale, perfecto.
Aileyle tanışma zamanı. Şirin ol Emrah. Şirin ol. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Hola. <laughs> Bien, bien.
Ah, ya está, ya digo. Pase, pase.
Abi. Here. Evden ayrılalı yaklaşık olarak bir 10 dakika oldu. Sarria istasyonuna geldim. Şimdi sahile doğru gideceğim. Bugün oralarda takılmayı düşünüyorum. Metro gördüğünüz üzere işlemeye başladı. Evet, bu gelen benim trenim değilmiş. Benim sıklıkla geldiğim bölge burası. Plaça Catalunya'ya oldukça yakın olduğu için sürekli tercih ediyorum. Bugünü heba edemezdim. O yüzden evden ayrıldım. Bugün kendi başıma takılacağım. Buradan da görüntü o. Gerçekten hani sürekli geldiğim bölge burası. Okuldan çıkar çıkmaz ve okula giderken işte Burger King olsun, burada Subway vesaire var. Restoranlara çok yakın bir yer.
Bu sokakta bir otel ayarlamıştım kendime son gecem olduğu için. La Rambla'nın biraz dışında kalıyor. Yani güvenli bir yer. Şimdi kaydım yaptırmaya gideceğim. Yarın da uçağım var. Bu arada şuradaki hamburger mekanı <laughs> göstermek istiyorum. Burada yemiştim. Mükemmel. Herhalde burada yerim bugün. Otelimizi bulalım. Ve son gece kalacağım oteli buldum. Ara sokakta. Ama ara sokak bile olsa burada otellerin fiyatlarına inanamazsınız. Benim kaldığım yerden daha uzak bir yerde 700-800 lira istiyorlardı. Çılgın dedim bunlar. Çok uyguna düşürdüm. Ne kadara bulduğumu söylerim. Tabii odanın durumunu bilemeyeceğim. Hotels.com'dan indirimim vardı ve bazı bonus puanları kullanarak aldım. Ne de olsa son gecem. Evet, rezervasyona geldik. Umarım sıkıntı çıkmaz. Evet. Evet, Barcelona'dayım ve <laughs> son gece için kendime bir otel ayırtmıştım. Şimdi canlı canlı otelin ne durumda olduğunu göreceğiz. Güzel bir caddede. Uygun da buldum.
İşte bu. Tamam, süper. Light için hemen açıyoruz. Ben ve sakarlıklarım. İyi abi, daha ne isterim ben. Tek kişilik. Hostel fiyatına tamam. Çok fazla bir şey görüşüm yok. Ama merkezdeyim. Banyom var. Kendime ait. Süper ya. Tabii ki bunu ancak tek gece yapabiliyordum. Neyse, en iyisi ben şu anda bir duş alayım. Evet, Barcelona'da son gecem. Belki uyurum. Görüşürüz. Evet, biraz dinlenelim. Hadi kapan. Kapanmadı.